Gel gel çillilerim benim gel. Hmm.
Yazık hayvanların kafasına tüy kalmamış.
Hep horozlar ediyor hayvanlara.
Beyazı da nasıl kirlenmiş ha.
Anne şu hayvan niye kirli? Şunu hortumla yıkayacağım horozu.
Şimdi ne olur ki?
Horozu mu? Horozu öyle.
Horozun tüyleri öyle değil.
Şampiyonlasak ne olur hocam bunları çimdirsek.
Nasıl kirlenmişler değil mi? Yıkayak.
Sıcak suyla yazın yazın. Benim de aklımda. Çimdirek diyorum şöyle bir banyo yaptırıp.
Ana şibiler geldi anne.
Ha, şibile pek tatlı olur değil mi?
Çiviler ne güzel su içiyor.
Şibile de pasakla suyu batırıyor. Baksana bidondaki suyu ne etmişler. Bak. Dana gibi oldular onlar da.
Bak kızım bak. Ablası bak. Ablası şu çirkine bak. Gel bakayım öpücük. Bir de şuradan.
Ha, onlar da yeni koydu Elif. Gülcan.
Bir daha öp.
Yeni koydular Gülcan. O kaldı, o şeydi rahmetlik olacaktı olmadı. O rahmetlik olacak.
Şibiler daha yeni gördü.
Ha, şurayı yeseler şimdi tavuklar oraya kakalayıverir. Yem yok, vereceğim getireceğim de.
Hmm.
Belki yiyorlar bunlar da gayrı alıştı ya.
Ee, Benim kalkma tamam mı?
Burada işte. O ne diyor?
Yazık.
Dişini mi temizle diyor tavuğa.
Yok. Kapa.
Gülcan o var ya bir koreyle e, öleceği Elif o şurubuna ilaç.
<laughs> Ürkütme. Bu ölüyordu annen limondan diriltti. Ama bu sıra iyi yine kiloyu almış az.
Limondan o, onu o Ahim o yumurtluyor da.
Baba öpüp durma, kuş gribi olacaksın.
Hı.
Üstüne sıçmış biri.
Ali o yumurtluyor da babası.
Olmaz. Kuşlar sıçmış. Ne yapıyorum? E? Sanki benimle konuşuyor, dinliyor baksana.
Yumurtluyor da o diyorum. Onda güzel yer hondul hondul.
Gel. Gel hadi gel.
Şibi.
Şey var ya tat Gülcan mısır içinde şununa baksana.
Ha.
Onun tadına geliyor. Size yok yavrum öteki siz büyüksünüz onları yesin gidin.
Ne ya? Yok dedi ya.
Aha komşu duydun mu öyle?
Evet, benim yanıma gelmeyin ama.
Yine aslında bir Elif inan yanına götüresin ne öyle?
Orada var. Anne şurada yerde var, onları yiyorlar. Dokunma hayvanlara.
He onu yiyorlar da şunu ellemesinler. Demek ki günlük Alep kumese işesele piye temre birikecek ha.
Şşş. Şşş. Evlatız diyorum da sen bize inanmıyorsun. Hadi gel gidelim biz. Nereye? Yukarı.
Bak bak. Şu, şu ufak cislenim şunun gibi biliyor musun? Gel. Şeyler yedi, o da onu yiyor. Bunu seviyorlar biliyor musun?
Civcivlerim.
Gerçi bundan, bundan büyüdü.
Evet.
He, bundan büyüdü ya.
O yem de karışım var. Öbürü sade buğday.
Onlardan gelen yemiş. Dedilerdi ya. Bir teneke vardı ha.
E onlardan gel.
Hasan sağ olsun şey yapmışmış yemiyle. Dediydim ya. Cüceyle neyle uğraşmayacağım. Gidince bir daha alacağım. Bir on tane daha. Hasan'a diyeyim alsın bana bir. Yeni çocukla gelmiştir gene yazdık. Değişik belki karışık.
Şu beyaz çilliler var ya, şunlar pek güzel duruyor.
Hangileri?
Şu beyaz çillilerle küçük küçük.
Şundan mı diyor?
Hı hı.
Ha şunu mu diyor? Şu beyazlar iyi yumurtluyor.
Daha orada kapıda yatıyor ya.
Bundan diye olmasın.
Bunlar, buna yumurtluyor, iyi yumurtluyor.
Ya bu bahçeden usanmıyor musun Hatice Hanım sen?
Vallahi utanırsam ne yapacağımı utanmıyorum. Zevk alıyorum ama bakıyorum baktıkça olmuyor.
Kiraz boyuna çıktı bak aşı kirazı.
O he, eniştem bu da da şeylerini aldı. Elmalar niye dokunmuş Ali? Vay be. Elmaları diyor.
Elmalar fazla küçüklerini döker, döktüğü iyi.
Verir Çok dövmüyor diyor. Hiç seyrek, kimselere kalmış iyi yeter.
Arkadaşlar, Hatice Hanım çabalarının karşılığını yakında alacak.
Hmm. İnşallah.
Biberleri de atağa geçti şu anda.
Şey yapmadı da, şunun domurcuğu var o tavada. Onun hiç yok. Bak şunları bir daha.
Şu domatesleri de dün mü diktin? Ne zaman diktin yine?
Hangisini?
Şunları.
Onu dün dikmedim. Aşağıdakileri dün diktim. Onları geçen diktim o.
Güzel olmuş.
Üç dört gün oldu. Dünküleri göstereyim. Yumurta domates aldım ya.
Burayı sulamamışındır epeydir.
O bu yanına vermedim.
Bence şunları, şu domatesi sula bir.
Domatesine bamyayı da şu patatese gitmesin diyorum ben.
Biraz daha mı?
Baksana. Babası Allah'ım nazardan sakla ya Rabbim. Ya şu da çil, aa, böcek yemiş vallahi.
Böcek.
Gelmiş şimdi.
Yok ya, gelmemiş ya.
Aha aha kara.
Oraya bir şey neye batmıştır.
Olsun neyse. Bamya bir canlanmadı ya.
Arkadaşlar. Daha nasıl canlanacak Hatice Hanım?
Hadi olsun ya.
İyi iyi.
İyi mi diyor?
İyi tabii iyi. Hemen birden canlanmaz.
Bir şey al da canım. Şu aşağıdaki şeyle var ya.
Bak.
Fasulyeleri.
Şey ipe ne güzel ağmış, gördün mü?
İp ağır. İp elimle doladım çoğunu.
Ama hemen de kendi daha çok sarılmış.
He, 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 yok sarar da. Bir ikisini kendim ettim. Şu büyükler, o şeyler kendim.
Şu, şu çıtalardan şöyle bir birkaç tane alalım.
Boy uzun olsun şöyle.
Tamam.
Bak şöyle şu olsun ki fasulye böyle uzuyor biliyor musun?
Tamam öyle yapalım.
Hı hı.
Bak güzelce ağıyor.
Aha aha dünkü diktiğim fideler şunlar. Şu ufak cillozla var ya.
Arkadaşlar şöyle tek karıktı. Hatice Hanım iki karık yapmış yine. El ayağı durmamış.
Ben de diyorum ki bu şeyi nereye koydum? Getirmişim buraya atmışım sabahtan.
Benim takımlarımı arkadaşlar, tornavidalarımı buralara.
Bunu aradım aradım aradım. Aradım aradım bulamadım. Ya. Onu onu fidaladım.
Fasulyelerin iğnesi yok diyordun, iğnesi var.
Ama
Var var. Çok güzel olmuş.
hmm.
Suyu fazla açıyorum bak. Çok da güzel olmuş. Çok da güzel sulanmış ama.
Ulan iyi olmuş ya.
Hı hı.
Şu tere tohum işte. Şunu bağladım ıspanak.
Şşş.
Sulandırımdan şey yapmadı da. Demiş baksana.
Hatice Hanım.
Buradan duruluyor.
Heh. Söyle canım.
Elmaları bol suluyak. Şuradaki elma da aynı ekşi biliyor musun?
Hangisi?
Bak buradakine şu aynı. Gidelim ona doğru bir bakalım gel.
Şu diptekine mi diyorsun? Orada giden sene yoğurdu bilmiyorum.
Evet. Bu elma değil.
Hmm. Şeylerime bir baktım babası. Böyle vermiş bak.
Bükme bükme bak dallarını kırar.
Olmaz yok yok.
Tamam çok güzel.
Bağladım bunu da koydum.
Ama bağlamışım ortasındaki olmaz işte.
Yok yok oğlum sen karışma. Ne diyeceğim ben dayak verdim oraya sen. Hani nerede inmesi var?
Sıkılır.
Nerede inmesi var?
Gel gel ben sana innesini göstereceğim.
Dur.
Gel.
Ya bismillah.
Bak hep inne. Bak şunlar inne değil mi? Gel.
Hani.
Bak aha. Şunu çek öte.
Yo yo elleme elleme ha ha.
Gördün mü? Bak iğnelenmiş hep.
Ha,
Hep dolu bak maşallah.
maşallah ya hadi maşallah. Gene gide nazar atacaksın ya sen. Senin nazarın değil.
Ben ektim ben.
Sen ekmişsin bakan kimkine. Ama gene otlanmış şeyler.
Otlanır.
Ha, gene hiç çapa etmemiş gibi. Yani. Bunlar da sırık. Onun için diyorum bak. Şuraya ya.
Hı.
Bak sırık gördün mü bura?
Ee, ya işte bunların diplerine mısır ekeceğim, mısır.
Şey al. Şuraya ektim bir tane bitmeyince buraya da ekmedim ben de Ali.
Niye bir tane bitmemişim? Bak orada var.
Aman o.
Burada fasulye de bitmemiş.
Ha. Arkadaşlar size hemen bir şey paylaşacağım. Dur arkadaşlara bir şey diyeceğim. Hemen alacağım.
Bak bir dakika. Elmayı göstermek istedim sana bak.
Ha bu Adem'in elmadan kırmızıdan o zaman.
Gördün mü? Ona benziyor.
İnşallah ben çok hevesliydim. Bu kırmızı diyordum eşk elma.
Bak.
İnşallah inşallah. Buyur.
Şu altta şu dala bir mutlaka şey bırak.
Nereye?
Bak şu dala.
Ona bir şey al da uzun
Kırılır. Dayama yapalım.
dayama şuraya onun maşallah onda pek yiyin. Şurada bak Allah şurada da vermemiş. Görüyor musun şunlara da?
Hepsine vermez bir de.
Rabbim bir oraya vermiş bak.
Suyunu kesme aman.
Ya yo yo tam suyu yiyor. Buna sırık al. Şunu ne ettim biliyor musun? Arkadaşlar komşu pekmez giderken çekirdeklerini getirdim.
Şunlar arkadaşlar asma hep.
Attığımı da biliyorum bak.
Asma bitmiş buralarda.
Biter mi deyin. Diyorum ki lan diyorum bu ne diyorum bitmiş diyorum.
Şuna bak.
Kazmayı elime aldım arkadaşlar. Neden nereydi bak göstereyim Ali. Şuradan şuradan ta şuraya kadar ekmişim.
Ya orada da
Bit onu biter mi deyin ektiydim biliyor musun?
arkadaşlar üç metre yerde böyle bir sık bitmiş. Hatice Hanım da ot diye çapalamış.
Ama ektim de unuttum işte. Biter mi deyin dedim ki kendi kendime biliyor musun?
Ya.
Aman dedim bu dedim üzüm asmalarda üzümü neden yapıyorlar dedim biliyor musun? Bir ekeyim deneyim dedim ama arkadaşlar unutuvermişim.
Unutunca da.
Sonradan şu ucu çıkınca Ali dedi yoksa şuraya kazdıydım. Şimdi bunları ben ne yapacağım bak Ali. Bak bu biterler.
Hiç dokunma büyüsünler.
Yok yok. Haya baksana maşallah. Haya kurban olurum bak bak.
Bak bak asıl sen şu dağları gör.
Aha. Orada da işte hep.
Bak görüyor musun? Arkadaşlar bunlar hepsi asma.
Ben ektim de unutuyorum unutuyorum. Unutuyorum işte. Aha görüyor musun işte Allah'ın işi.
Dibinde böyle.
Çekirdeklerini şey yaptıydım.
Elleme sula.
Yo yo. Burası şöyle gel.
Hatta fasulyeyi de Fasulye de dursun. At da büyüsün serince.
Fasulyeyi dedim bir şey yapayım dedim. Bir orayı korşeten yol dedim. Ya da dursun dedim.
Şu tiken bak.
O tiken ah buna da hereklik bak görüyor musun?
Bu da mı hereklik?
Ha.
İyi fasulye bu sene eğer hastalık ne olmazsa.
Aynen.
Kuşburnun da güzel.
Kuşburnum güzel. Kuşburnunu elletmiyorum. Bu köşede hep dursun.
Vay tırnağıma bak.
Şu kuşburnu dursun. Çünkü bunun dibine bir kar doldu.
Ya bunun zararı yok bu kenarda.
Yo yo bir kenarda da kuşburnu olsun. Bir şey toplasak bir kilo içine şeyle e, neydi onun adı? Ihlamurla çaya iyi oluyor.
Çay yaparız ıhlamurlu.
Bunun şeyi de çok güzel Ali. Arkadaşlar vardı. Bir iki tane daha koca yer kaplıyor.
Arkadaşlar şurası koca komple elma bile içinde kaybolmuştu.
Aynen. Çünkü yerimiz olmadığı için bir tek bu köşede bunu. O dediğim gibi hali. Bu yer büyük olacak, dikeceğim.
Aynen.
Şöyle de gideceğim. O da işte ne yapacağım? Bir herek dik. Acele bir al yani uzun gene. Topla.
Kabakların çiçek açmış mı Hatice Hanım?
Yok. Nerede? Herhalde şu büyükle bal kabağı.
Ama şunlar şey kızartma kabağı bak.
Narin benimki doktu diyor. Şöyle dölü var diye.
Bura gölgede kaldı biraz.
Bizim onun çok güneş onun oralı bizimki gibi değil.
Burası gölgede kaldı. Ama burada e, tez ara ölmez. Bu sıra sulamıyorum herhalde bunları.
Aynen. Onlara birazdan vereceğim işte. Su azıcık daha gölge bassın da.
Bak şu sondaki şey.
Ne?
E, sondaki farklı kabak. Şunlar kızartma kabaklar.
Şu kıza. Aynen aynen.
Kızartma kabakların bir olursa bayağı var bak. Çok güzel hem de.
Önde şey e, kara ilahını almışmış Narin.
Ee,
Baksana. Aha onu getirdim de diktim. On tane.
ya belki şey yapma. Fazla sık, sık atma.
Bir şey olmaz daha.
Bak bahçe güzel. Fazla bahçenin düzenini bozma.
Sen bana dediğin gibi şey yapalım. Sırık sırık.
Arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi.
Şunu da bir tane kuşlar iti uzanamıyor ya.